Merhaba, bugün size foodlardan ve subclasslardan bahsedeceğim. Öncelikle hemen subclasslara giriş yapalım. Burada 16 tane karakterin subclass'ı bulunuyor. 16 karakterde bulunuyor diyebiliriz. Bunlar neye göre artıyor, neye göre düşüyor? Aşağıdaki görmüş olduğunuz, örneğin burada on jump, burada flask, critical damage, jump, jump, leakage find. Bunlar karakterinizin seviyesine göre artıyor. Yani karakteriniz birinci seviye ise buradaki flask büyük ihtimalle 1 olarak gözüküyordur. Ama 30. seviyeye geldiğinde bu 6 oluyor. Her 5 seviyede bir artıyor olması gerekiyor. Emin değilim. Ama 30'da maksimum. Çünkü seviye sınırı 30. 30 olduğunuz zaman 6 tane iksir sağlıyor size. 30 oluyorsun, 10 tane jump sağlıyor. Bir de power ranklarla artan kısım var. Mouse'unuzu üzerine getirdiğim, üzerinize değil, üzerine getirdiğiniz zaman bunu görürsünüz zaten. Örneğin bunun üzerine getirelim. Bu hareket hızı sağlıyormuş bineklerin üzerinde. Bu ne sağlıyormuş? Havadayken hasarınızı arttırıyormuş. Bu can yenilemesi sağlıyormuş. Düşük candayken. Bu uçup yere çakılırsanız yeri patlatıyormuş. Saldırılarınız can getiriyormuş. Kalkan veriyormuş. Cartmış, curtmuş, curtmuş, her neyse. Teker teker bakarsınız. Burada göstermek istediğim 2-3 şey var. Diyeceksiniz ki kardeş, ben bu subclasslardan hangisini kullanmalıyım, hangisi önemli? Arkadaşlar, bu kötü, bu kötü. Neyse, hepsini saymayalım. En iyisi Knight. Knight diye mi okunuyordu? Önemi yok. Ben Knight olarak okumaya devam edeceğim herkese inat. Knight class'ını Bomber Royale'de ya da başka yerlerde 30. seviyeye getirmek önceliğiniz olsun. 6 tane iksir çok ama çok ama çok önemli. 6 iksir alırsınız. Bineğiniz daha hızlı hareket eder. Power rank kasarsınız yavaştan ona. Örneğin şöyle göstereyim. Ben de Knight takılı. Bineğime biniyorum. Kaç? Nerede movement speed? 125. İniyorum. 93. Normalde karakterim daha da yavaş olmalı. Şunlar var. Hareket hızı var bunlarda. Bakın, normalde binekte 90 olur. Bunun sayesinde 125 oluyor. Böyle hareket ediyorum. Aşırı hızlı hareket ediyorum. Bakın değiştirelim hatta. Bakın 90'a düştü. Bu yüzden Knight en önemli subclass. Peki diğerleri kötü mü? Aralarından iyiler var. Örneğin burada Lunar Lancer'ın bir tanesi var. Bu size saldırı hızı sağlıyor. O kadar fazla şey sağlıyor ki arkadaşlar. Yani ben bile bilmiyorum. Çok fazla <laughs> şey sağladığını biliyorum sadece. Yani gelen damage'i azaltıyor, saldırı hızı sağlıyor, hasar sağlıyor.
Lunar Lancer'ın bu özelliği var. Bilmek isterseniz. Bu size saldırı hızı sağlayan bir candy düşürüyor. Güzel bir şey. Bir şey demiyorum. Ama hiçbiri Knight'ın yerine tutamıyor. Çünkü 6 tane iksir o size verdiği 15 saniyelik saldırı hızından çok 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 daha önemli. O bineğinize verdiği hareket hızı oyununuzu çok fazla etkiliyor. Geçirdiğiniz zamanı, eğlencenizi çok fazla etkiliyor. O yüzden sadece Knight kullanın. 30. seviyeye getirin, zamanla da Power Rank kasarsınız. Gelelim food'lara. Abi food'ları nerede o bench? Neredesin? Ah, burada. Buradan craft edebiliyorsunuz. Çok değişik food'lar var. En basitinden burayı göstereyim. Bu food'ları craft edebiliyorsunuz. Buradan bu food'ların arasından tek güzel bu. Eğer kullanmak isterseniz. Tek güzel bu. Pek tavsiye etmem. Nadiren bazı durumlarda kullanılabilir. İlla kullanacaksanız bu buradan kullanmak isterseniz. Ama şöyle bir şey daha var. Bu. Bu Delve dünyalarından düşer. Bu size 300 light, 1500 can yenileme, 3 zıplama, 1 flask sağlıyor. Sağladığı şey çok iyi. Özellikle 300 light ile bir tane flask. Çok önemli. Bunu Delve'den düşürebilirsiniz. Böyle bir yiyecek var. Fena değil. Farklı farklı tonlarca yiyecek var ama en iyisi bu. En iyisini gösteriyorum. En iyisi bu. Delve dünyasından düşer. Bazı ekstrem durumlar için bunu kullanabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Subclass Knight. Food kesinlikle Delve dünyasından düşen şu tatlı şey. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.